Gördüğümüz yel değirmeni Karadeniz'de ki tek orijinal yel değirmeni aktif. Orasını çalıştırıyoruz belli dönemlerde o yel değirmenini. Orada turistler, yerli ve yabancı turistler gelsinler. İşte bir poşet de olsa yel değirmeninde, hakiki çalışan yer değirmeninde, yekpare taşla kurulmuş yel değirmeninde üretilmiş o 1 kilo mısır ununu oradan alsınlar. Memleketlerine bir hatıra hediye diye götürsünler diye o bölgeye de buradan insanlarımızı davet ediyorum. Ziyaret edenlerden veya burada yaşayan insanlarımızdan kendi gelecekleri için sahip çıksınlar. Oralarını, bu tarihi mekanları sürekli bakmak, sürekli takip etmek zorunda kalıyoruz. Kırıyorlar, döküyorlar. Bize değil bu zarar. Kendi geleceklerine, kendi tarihlerine, geçmişlerine zarar veriyorlar. Rica ediyorum. Türk evladına yakışacak davranışlar içerisinde olsunlar diyorum.
Bizim dedelerimiz Selanik'ten gelmişler. Ben de burada doğdum, burada büyüdüm. İşte bu değirmen vardı. Şimdi burada gelip gelin çekimleri oluyor, nişan çekimleri yapılıyor. Tabii güzel bir tarihi bir yer. Bu eskiden un yapılıyormuş burada, yel değirmeni. Ama bizim dedelerimiz yapmış mı onu bilemem. Daha önceden Rumlar burada oturmuş. Burada un değirmeni olarak kullanmışlar.
Çok güzel bir yer. Bence gezin görün.
Tabii gezilmesi yer.
Sen ne yapıyorsun burada mesela?
Ben mezarlığa bakıyorum. Buraya geliyorum.
Mezarlığa geldik anne.
Mesela benim burada çekilmiş bir videom da var okul için.